Ön panjurumuzu söktük. Eski panjurumuz. Şimdi titanyum panjurumuzu uygulayacak ustamız. Burak ustam, bu piyasadaki nikelaj parçalarla ilgili bize biraz anlatır mısın?
Şimdi
Biz şimdi bu nikelajı orijinal parçacıdan temin ettik.
aynen öyle. Yani
Montajını ustam kendisi yapıyor. Diğerlerini önermiyor. Kendi yaptığı parçaların da garantileri var.
aynen öyle. Şöyle diyeyim. Yani şimdi piyasadaki mal çok dandik.
Bize bir anlatır mısın?
Yani kalite kalite bu iş. Şöyle söyleyeyim. 5 kalite, 6 kalite kapı kolunun birinci kalitesi var, ikinci kalitesi var, üçüncü kalitesi var. Piyasadaki adamlar en dandiğini kullanıyor. Neden en dandiğini kullanıyor? Çünkü fiyat olarak çok düşük maliyeti. Ama biz elimizden geldiği kadar en iyisini kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü niye?
Evet.
Müşteri memnuniyeti önemli olan.
Evet.
Müşteri memnun olacak ki ben de memnun olacağım.
Parçamız. Evet.
Herkes memnun olacak. Onun için elimizden ne geliyorsa en dandiğinden ziyade en iyisini kullanmaya çalışıyoruz.
Evet. Eline sağlık ustam. Şöyle yan kapı kollarımızı da gösterelim.
Teşekkür ederim.
Markası neydi ustam bu kapı kollarımızın?
Onsa.
Onsa. Cam filmi uygulamamız yapıldı. Üst Samplex rüzgarlıklarımız takıldı.
Duplex rüzgarlıklar. Arka bagaj Onsa.
Omsa marka bagaj nikelajı, bagaj kapağının.
Şnorkeller Onsa.
Evet. Evet arkadaşlar, ucuz fiyata bulduğunuz nikelajları daha sonra çok kısa sürede bozulduğu zaman tekrar aynı paraya verip daha pahalı maliyetlere alabilirsiniz.
Diğer parçalara
O yüzden her işin bir yapan ustası var. Biz de ustamıza geldik. Yeni dükkanında bir 30 gün falan mı olmuştu ustam?
aynen. 30 oldu.
Bir 30 gün olmuş. Bir gelelim dedik ustama. Sağ olsun o da geldiğimizden beridir araç başına hiç ayrılmadı. İlgilendi bizimle. Bakalım bitsin, son halini tekrar videoda sizlerle paylaşacağız.